Sevgili gençler merhaba. ST Matematik kanalına hoş geldiniz. Matematik dinleten kanaldasınız. Sorular sizden, çözümler bizden dedik ve sizden gelen sorular serimize devam ediyoruz. Kemerlerinizi bağlayın, uçuşa geçiyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım. Pazartesi günü ilk çalıştırıldığında deposunda 50 litreden fazla 60 litreden az yakıt olduğu bilinen arabanın yakıtı ilk pazar günü bitmiştir. 50 litre ile şuraya yazalım. Evet, şu 50 litre ile 60 litre arasında bir değermiş benzin miktarı. Yukarıda verilen daire grafiği bir arabanın yakıt deposunda bulunan tüm yakıtın hafta içi ve hafta sonu harcanan toplam litre miktarlarının dağılımını göstermiş. Yani şu yakıtın hafta içi ne kadarı kullanılmış, hafta sonu ne kadarı kullanmış. Şurada işte 135 derece vermiş. Burası 225 derece vermiş. Tamam. Sütun grafiği ise çarşamba günü hariç hafta içinde harcanan toplam yakıtın günlere göre dağılımını göstermektedir. Her gün tam sayı değeri kadar, her gün tam sayı değeri kadar yakıt harcayan bu araba çarşamba günü kaç litre yakıt harcamıştır? Şimdi gençler hemen ilk olarak şunu düşünmek durumundayız. Şu değerler neyin katları? 45'in katları değil mi? Mesela şu 45'in 3 katı. O zaman şuradaki benzin miktarı, yakıt miktarı 45'in 3 katı olduğu için, 45'in 3 katı olduğu için 3x diyelim. 3x diyelim. 3 katı ya. Şu ise 45'in 5 katı olduğu için şuna da 5x diyelim. Yani şu yorumu yapabiliriz. Hafta sonu 3x kadar harcamış. Hafta içi ise şöyle 5x kadar harcamış. O zaman şunların toplamı 8x olacağına göre şurada 8'in katı olan ne vardır? Şu aralıkta 56 vardır değil mi? Evet, demek ki şurada 56 litre yakıt vardır. O zaman buradan x eşittir 7 litre bulunur. Yani hafta içi o zaman 5x olduğuna göre x'ini de çarparsak 35 litre yakıt kullanmıştır diyoruz. Şimdi hafta içini bulduk. Neden? Şurada şimdi şuradaki işte pazartesi, salı, perşembe, cumayı toplayıp Bu değerden de şurada 35'ten de şunların toplamını çıkardığımızda burada çarşamba günü ne kadar kullandığını bulmuş olacağız. O zaman bakalım hemen. 7 pazartesi, salı 5 daha 12, 8 daha 20, 6 daha 26. Şu anda çarşamba günü hariç 26 litre olmuş oluyor. O zaman ben burada şu 35'ten de 26'yı çıkardığımda burada geriye 9 litrelik bir yakıtımız kalıyor. Yani çarşamba günü de o zaman 9 litrelik benzin harcamıştır, yakıt harcamıştır diyoruz.